Buyurun.
Halk iradesini ve demokrasiyi savunmaya devam edeceğiz. Siyasal iktidar seçimle kazanamadığı yerel yönetimleri yargı eliyle cezalandırmaya devam ediyor. Sandıkla kaybettiklerini hukuk dışı yöntemlerle geri almaya çalışıyorlar. Dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu tarafından anayasanın ikinci maddesindeki hukuk devleti ilkesine aykırı olarak hukuksuz bir kararla iptal edilmesi, bugün ise anayasanın yüz otuz sekizinci maddesindeki yargı bağımsızlığının hiçe sayılarak yerel yönetimlerin yargı eliyle cezalandırılması fiili durumuyla karşı karşıyayız. Bu antidemokratik uygulamalarla açıkça ilan ettikleri şey şudur: halkın iradesini tanımıyoruz. İstanbul halkının seçtiği Ekrem İmamoğlu ve yüzlerce kişi hakkında verilen gözaltı kararları halk iradesine açık bir darbe girişimidir. Baskı ve zorla hukuku hiçe sayarak halkın iradesinin gasp edilmesi kabul edilemez. Ömrünü uzatmak için ülkeyi derin bir kutuplaşmaya sürükleyen iktidar, seçim öncesi kent uzlaşısıyla oluşturulan birlikteliği cezalandırmaya, halkın ortak iradesini dağıtmaya çalışıyor. Tüm muhalif kesimlere yönelik darbe politikalarıyla halkı ve emekçileri nefessiz bırakmayı, iradelerini kırmayı, mevcut düzene razı etmeyi hedefliyorlar. Bu hukuksuz operasyonları kınıyor, protesto ediyoruz. Gözaltılar derhal serbest bırakılsın istiyoruz. KESK olarak bu hukuksuzluklara yanıtımız her zamankinden daha fazla dayanışma ve mücadeleyi yük- yükseltmek olacaktır. Tüm mücadele dostlarımızı bu karanlık iktidarı genel bir direniş hattıyla engellemeye çağırıyoruz.